Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası'nda dengeleri değiştirecek yeni oyuncu. Başrollerini Gökhan Alkan, Yağmur Tanrısevsin, Merve Çağıran ve Toprak Can Adıgüzel'in paylaştığı diziye İştar Gökseven Şahin Dede rolüyle dahil oldu. Ünlü tiyatrocu dizide Ayşe'nin, Yağmur Tanrısevsin'in dedesine hayat verecek ve tüm dengeleri değiştirecek. Umarım Yağmur'u çok sever ve onu sahiplenir. Güzel bir e, değişim olur izleyiciler için de. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.